Merhaba çocuklar, nasılsınız bakalım? Ben Örümcek Adam. Tekrardan birlikteyiz. Bugün Şimşek'le güzel maceralar yaşayacağız. Şimşek nasılsın dostum? İyiyim Örümcek, sen nasılsın dostum? Ben de iyiyim Şimşek. Bugün farklı araçlarla da testler yapacağız diye duydum. Evet Örümcek, bugün güzel bir gün geçireceğiz. Atla bakalım dostum. İlk olarak buradan uçarak başlayalım. Küçük bir ısınma turu diyebilirim. Pekala Şimşek. Hadi gidelim dostum. İşte gidiyoruz Örümcek. Başlasın Şimşek atlayışı. Pekala, ilk atlayışımız, düz düşmem lazım. Ay canına, ormanlara girdik. Hayır hayır hayır, ağaçlara çarpmak istemiyorum. Oh, hayır hayır hayır, hayır, durmam lazım, durmam lazım, durmam lazım. Evet, işte böyle, yola devam. Bakalım başka uçabileceğimiz bir yer var mıymış? Oo, kontrollü kontrollü, aynen böyle, aynen böyle. Şimşek geliyor. İşte bunu seviyorum. Nasıl gidiyoruz Örümcek? İyi gidiyoruz Şimşek. Oh, yavaş dostum, yavaş. Billboardlara çarptık gene. Pekala Şimşek, hadi bizi başka bir yere götür dostum. İşte geldik Örümcek. Şimşek, bisiklete bineceğim ben. Emin misin Örümcek? Eminim Şimşek. Bak şimdi izle dostum. Vay canına, bu bisikletleri gerçekten sevdim. Nereden uçsam acaba? Pekala, buradan gidelim. Şimşek bak bana dostum. Örümcek geliyor. Vay canına. Oo, bu gerçekten harikaymış. Şimşek, beni görmen lazım dostum. Oh, düz düşmem lazım. Bisikletin tekerleklerinin üstüne düşmem lazım. Evet, yaklaştık yaklaştık. Oh, hayır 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 hayır. Hayır ya, hayır ya. Sanırım suç Şimşek'te yokmuş abi. Lastiklerin üzerine düşmek gerçekten zor. Pekala, bisikletle yolculuğumuza devam. Vay canına. Bu bisiklet gerçekten harika. Pekala, bu yolda birazcık hız yapsak iyi olacak. Şimşek, bu hareketlerimi görmen lazımdı dostum. Harika gidiyorum ama bacaklarım bacaklarım bacaklarım, bu bisiklet ne kadar hızlı gidiyor böyle. Vay canına, bu da neyin nesi böyle? Şimşek, beni görmen lazım dostum. Of, saatte kaç kilometreyle gidiyorum ve altımda bir bisiklet var. Vay, oh, hayır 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 hayır. Bu gerçekten kötü bir düşüştü. Neyse Şimşek, yanına geliyorum dostum. Şimşek, beni görmen lazımdı. İnanılmaz hareketler yaptım bisikletle. Örümcek, eminim ki öyledir dostum. Ama biz birlikte daha güzel hareketler yapabiliriz. Pekala, şuradan gitsek iyi olacak. Hadi Şimşek, bugün güzel bir gün olsun. Vay canına, bu güzel bir uçuştu. Pekala Şimşek, bizi düzgün düşür dostum. Yavaş düşmek istiyoruz. Hayır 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 Şimşek, hayır, bunları yapma dostum, bunları yapma. Biraz daha sakin düşürmen lazımdı bizi. Biraz daha lastiklerimizin üzerine düşmemiz lazım. Neyse, hadi farklı bölgeye gidelim. Pekala Örümcek. İşte geldik dostum. Sıkı tutun. Şimşek atlayışı.
Evet, aynen böyle. Yola devam. Vay canına. Oo, hayır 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 hayır. Çok kötü dönüyorum, çok kötü dönüyorum. Sanırım çok kötü düşeceğiz. Örümcek, sağ tarafındaki kapı kırılmış dostum. Şimşek, oradan aşağı düşmek istemiyorum. Lütfen Şimşek, biraz daha yumuşak bir iniş yapman lazım. Pekala Örümcek, bu iniş sana gelsin o zaman. Bak düzgün ineceğim şimdi. Evet, hayır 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 hayır, durmam lazım, durmam lazım, durmam lazım. Oo, vay canına. Örümcek, kusura bakma dostum. Ya böyle bir iniş yapmak istemezdim ama ya elimden bir şey gelmedi. Neyse Şimşek ya. Biraz yavaş ya. Şimşek, şimdi otobüs deneyeceğim dostum. Bak beni izle. Beni izle Şimşek. Pekala. Oo, hayır hayır. Örümcek geliyor. Oo Şimşek, bu otobüs ne kadar hızlı gidiyor dostum. Hadi ama güzel bir uçuş olsun. Evet, işte başlıyoruz. Oo, hayır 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 hayır. Hayır ama düz mü düşüyorum yoksa? Vay canına. Otobüsle bunu başardım. Bu inanılmaz. O hayır hayır, durmam lazım. Of, çok sert çarptık. Çok sert çarptık. Otobüs yamuldu. Pekala, bu gerçekten de inanılmaz bir atlayıştı. Şimşek, bunu görmen lazımdı dostum. Otobüste düz düştüm. Bu gerçekten de süperdi. Yalnız otobüs birazcık sakin olsa iyi olacaktı. Asıl sen sakin ol be. Otobüs, sen de mi konuşuyorsun dostum? Tabii ki de konuşuyorum. Biraz yavaş git. Beni mahvettin. Oo, otobüs, kusura bakma dostum. Pekala, şimdi itfaiyeyle deneme yapıyoruz. İtfaiye geliyor. Pekala. Yola çıkıyoruz şimdi. Vay canına. Aynen böyle. Bakalım itfaiyeyle nasıl uçacağız? Şimşek dostum, resmen havada süzülüyorum. Bu hareketlerimi görmen lazımdı. Pekala, su bile sıkıyorum havada. <laughs> Bu gerçekten harika. Oo, hayır hayır hayır, durmam lazım, durmam lazım. Burada neyin nesi böyle, durmam lazım. Vay canına. İtfaiye arabasını mahvettim ama hala su sıkabiliyorum. Bu gerçekten de güzel Şimşek. İnanılmaz uçuşlar yapıyorum dostum. Pekala. İtfaiyeden insem iyi olacak sanırım. Şimdi başka bir araçla uçalım bakalım. Evet, işte altımızda Monster canavar araba. Pekala, bununla uçmak birazcık zor olabilir. Kontrolü inmem lazım. Şimşek, bu araba çok yüksek dostum. Pekala, bu birazcık tehlikeli olabilir. İşte gidiyoruz. Oh, hayır hayır hayır. Harika. Örümcek geliyor. Hayır, buraya sığacak mıyım? Oh, hayır hayır. Vay canına. İşte bu harika. Şimşek dostum, uçuşlarıma bakman lazım. Harika gidiyorum. Evet, düz düşemedim. Hayır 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 hayır. Durmam lazım, durmam lazım, durmam lazım. Vay canına. Bu da neyin nesiydi böyle? Hadi ama yola çıkmamız lazım.
Evet, işte yola devam. Bu arabayı gerçekten de sevdim. Kontrollü gitmemiz lazım. Kontrollü gitmemiz lazım. Vay canına, tümsekten bile hiç uçmuyor. Bu nasıl bir araba böyle? Pekala, sanırım uçuracağım yeri buldum. Örümcek geliyor. İşte bu harika bir uçuştu. Pekala, düz mü ineceğim? Hayır. Hayır, aşağı düşmek istemiyorum. Hayır, aşağı düşmek istemiyorum. Oh vay canına, son anda kurtardım. Pekala, bu gerçekten de güzel bir uçuştu. Bunu beğendim. Şimşek, bunları görmen lazımdı dostum. Yanına geliyorum. Şimşek, bak altında nasıl bir araba var dostum. Bu arabaya bayıldım Şimşek. Gerçekten de harika bir görüntüsü var. Ve çok hızlı. Şuna bak Şimşek. Tam bir yarış arabası diyebilirim. Tabii ki senin kadar iyi değil ama Şimşek, bu araba da gerçekten güzel dostum. Pekala, şimdi bu arabayla uçsak iyi olacak. Oh vay canına, çok hızlı, kontrol etmem lazım. Çok kayıyor araba, o kadar hızlı ki. Pekala, uçuş yerine geldik. Şimdi. Vay canına. Havada inanılmaz taklalar attım resmen. Düz mü düşüyorum yoksa? Hayır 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 hayır. Hadi ama arabanın kaportası her şeyi gitti. Pekala pekala, durdurmam lazım arabayı. Of, kapılar da gitti. Araba tanınmayacak bir hale geldi diyebilirim. Dönsek iyi olacak. Hayır hayır hayır, suya düşmesin. İşte şimdi arabanın içine ettik gerçekten. Şimşek, burayı iyi ki görmedin dostum. Çünkü yarış arabasını mahvettik. En güzel arabaydı. Neyse Şimşek, yanına geliyorum dostum. Sanırım seninle uçsak daha iyi olacak. İşte geldim Şimşek. Pekala Örümcek, atla bakalım dostum. Hadi birlikte uçmaya devam. Seni güzel yerlerden uçuracağım. Pekala, sıkı tutun. Şimşek atlayışı. Şimşek, sen de böyle çok hızlı atlıyorsun dostum ya. Birazcık daha yavaş ya. Birazcık daha yavaş. Oh hayır Şimşek, hayır. İşte gidiyoruz Örümcek. Dostum korkma, bak çok güzel düşeceğiz. Bu sefer var, inanılmaz bir düşüş yapacağız. İşte bak, lastiklerimin üzerine mi düşüyorum yoksa? Hayır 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 hayır. Hayır hayır, durmam lazım, durmam lazım. Örümcek kusura bakma dostum. O hayır hayır. Ağacı çarpacağım, ağaca çarpacağım. Hayır. Vay canına. Örümcek kusura bakma dostum. Hadi farklı bir yere gidelim. Şimşek lütfen burada güzel atlayışlar yapalım. Takla atmak istemiyorum. Tamam Örümcek. Kendini bana bırak dostum. Bak güzel uçuşlar yapacağız şimdi. Pekala, bakalım nereden uçabiliriz? Aha, işte buradan uçsak iyi olacak. Şimşek geliyor.
Vay canına. Merhaba çocuklar. Düz mü düşüyorum yoksa? Hayır, hayır, hayır. Takla atmaktan nefret ediyorum. Neyse, yola devam örümcek. Şimşek, buralar gerçekten de güzel dostum. Biraz daha havalanmamız lazım. Aynen böyle Şimşek. Aynen böyle dostum. Şimdi düz düşmen lazım. Şimşek lütfen düz düşmen lazım. Evet işte başardım. Örümcek nasılım dostum? Şimşek inanılmazdım be adam. Bu gerçekten de harikaydı. Sen gerçekten de Şimşek McQueen'sin. Pekala örümcek. Oh hayır hayır hayır. Nereye çıktık böyle? Vay canına, burası da gerçekten güzeldi. Ama sanırım bugünlük bu kadar yeter. Epey yorulduk. Sanırım garajımıza gidip dinlensek iyi olacak. Haklısın Şimşek. Gidelim dostum. Pekala işte garaja giriş yapıyoruz. Şimşek geri, o hayır çarpmak istemiyorum. Burayı da çarpmak istemiyorum. Pekala örümcek, gerçekten de güzel uçuşlar yaptık dostum. Evet Şimşek, gerçekten de bugün güzeldi. Hele ki otobüste uçtuğum an onu hiçbir zaman unutamam. İnanılmaz taklalar atarak gittim ve düz düştüm Şimşek. Gerçekten de harika bir iş çıkardın örümcek. Evet, şuraya park etsek iyi olacak. Evet, aynen böyle. Park işlemimiz tamam. Sonraki videolarda görüşmek üzere çocuklar. Hoşça kalın.